Yeni Bey Parkımızın açılışını az sonra gerçekleştireceğiz.
Cenneti tadalım doyduk.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Adana'da, Seyhan'da, bir de Çukurova'da. Çok güzel başkanlarımız var. Halkın sokağında, sofrasında, yollarında, gecesinde, gündüzünde, parklarında, nereye bakarsanız Kemal Akay başkanımız var. Ve bu anlamda bu parkı bize kazandırdığı için sevgili başkanım Akif Kemal Akay'a teşekkür ediyorum sizin adınıza.
Özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediyeler görevde olduğu yerlerde insanların nefes alabileceği, çocukların güven içinde oyun oynayabileceği, eğlenebilecekleri ve nefes alabilecekleri parklar, yeşil alanlar bizim zaten temel prensiplerimizden. Seyhan'ın Bilge Başkanı Akif abimiz de aynı anlayışla hareket ediyor ve duyuyorum, çok mutlu oluyorum. Aslında belki de tarih boyunca bir parkla tanışmamış mahallelerimize bile yeni yeni çok güzel parklar yapıyor. İşte görüyorum çocuklarımız ne kadar güzel eğleniyorlar orada. Sevgili Bilge Başkanımızı, Akif abimizi yürekten tebrik ediyorum. Başarılı çalışmalarının devamını diliyorum.
Böyle bir mutlu günde Birlikte olmanın aslında gerçekten hazını yaşıyoruz. Bizim önceliğimiz özellikle sosyal belediyecilik anlamında öncelikler sizleri memnun etmek, sizlerin yaşamını kolaylaştırmak, sizlerin eksikliklerinizi gidermek. İşte burada da bu mahallede de çok ciddi bir eksiklik söz konusuydu. Öncelikle burada başlattığımız Seymer binasının büyütülmesi ve arkasından çok kısıtlı şekilde hizmet gören parkın yenilenmesi bizlerin en önemli görevlerinden bir tanesi oldu. Ve bu parkın yapılmasında özellikle bizlere katkıda bulunan Care International'da da ayrıca teşekkürü bir borç biliriz. En ihtiyacı olan mahalleye bir şey yapma sözü verdiklerinde aklımıza ilk gelen yerlerden bir tanesi burası oldu ve sevinerek söyleyelim ki bu isteklerini yerlerine getirdiler. Şu anda bunun devamını getireceklerini de ifade ediyorlar. Hemen biraz ileriki bir alanda da sizlere önümüzdeki dönemde, yani aşağı yukarı buradan 100-150 metre mesafede bir alanda da sizlere bir belediye hizmet alanını yakın zamanda sunmaya çalışacağız. Şu andaki imar problemlerini çözdüğümüz anda orada da mahalleye biraz daha özellikle eğitim alanında da hizmet verme şansını elde edeceğiz.
Seyhan'ımıza, Yenibey Mahallesi'ne hayırlı uğurlu olsun. Yenibey'in çocuklarına hayırlı uğurlu olsun tekrar.